Kadınlarda meme yokluğu veya azlığı kalıtsal olarak görülebileceği gibi obezite cerrahisi veya aşırı kilo verme sonrasında ya da gebelik ve emzirme dönemi sonrasında meme dokusunun erimesiyle oluşabilmektedir. Meme büyütme ameliyatlarını bu meme hacminin azalması veya yokluğu nedeniyle meme hacminin arttırılması ya da yerine koyması için yapıyoruz. Bunun için günümüzde tercih edilen ve en sık kullanılan yöntemlerden birisi silikon meme protezleriyle meme büyütmedir. Bunun dışında alternatif olarak yağ enjeksiyonları da kullanılmaktadır. Yağ enjeksiyonlarını tek başına kullanabileceğimiz gibi silikonla meme büyütme ameliyatı yaptığımız hastalarda kombine olarak da kullanılabilmektedir meme şekillendirilmesinde. Bunların dışında ameliyatsız meme estetiği ya da meme büyütme olabilir mi sorusu çok fazla gelmekte. Ameliyatsız, ameliyat dışı yöntemler dediğimiz işte bu göğüs büyütücü kremlerin kullanılması, bitkisel ilaçların kullanılması veya dolgu maddeleri, içeriği belli olmayan veya hani farklı dolgu maddelerinin kullanılması işe yaramamaktadır. İşe yaramadığı gibi özellikle dolgu maddesiyle yapılan meme büyütmelerin sonuçları da genellikle faciayla sonuçlanmaktadır maalesef. Bu nedenle en etkili ve tek yöntem meme dokusunun ya da hacminin arttırılmasında meme büyütme ameliyatlarıdır.